Bitirmeye çalışacağız ama süper kahraman olarak.
Ya sen nasıl
Süper kahraman olarak oyunu bitireceğiz. Evet, ekstra yemek aldık çünkü bu süper kahramanlar çok acıkıyorlar. Yemek için çok zaman olmadığı için. Evet, şu anda Spider-Man kahramanımız böyle. Şimdi bu güçler buraya gelsin.
Hatta zor durumda kaldığımızda Venom'a dönüşebiliriz bunları.
Evet. Venom gücü de var. Bu en iyi güçleri şimdi ben alacağım ortaya. Bunu lazım. Bu da lazım.
Şu araba gücü gereksiz.
Araba gücü hangisi ki ben bilmiyorum. Neyse ne, boş ver. Haydi. Şimdi haydi Osman, hızlı ol. Oyunu bitireceğiz daha. Evet, hadi gidelim.
Ne yapıyorsun?
Yok bir şey. Haydi. Oyun için bir şey bulmalıyız. Neydi? Portal. Doğru, bizde kazma yok.
Ben oyunumu bozdum.
Ne? Oyun mu bozuldu? Yok, o birisi seni tutunca öyle oluyor. Ne, sen ben tutuyor muyum? Ne, tamam seni ben tutuyormuşum. <laughs> Sabahtan beri Osman'ı tutuyormuşum. Yok. Osman, bir portal bul. Veya bir köy bul ki. Lan böyle düşünce de olmaz. Tamam, ben yapacağım gücümü böyle. Oraya at. Çok güzel. Dur. Ya burası nasıl bir yer? Neyse. Şu anda çok kötü yerde doğmuşuz. Şu anda adalara bakarken. Bir portal diye bir şey yok mu? Evet, çok iyi yerde doğmuşuz. Resmen şu anda bize lazım değil. Şunu ya yapacağınız şimdi. Üstüm mü ıslandı? Evet. Bunun sayesinde oyunu daha hızlı bitirebileceğiz de. Burada bir portal diye bir şey yok. Elmas sete gerek yok çünkü biz zaten kendimiz üzerinde güçlüyüz. Değil mi Osman?
Canlarımız ayrı bir güç katıyor.
Evet, ekstra gücümüz var. Bir de bu canlar da olsa ejderha bizden teksin.
Oha, buradan düşsem bacağım kalmaz, bir uçtum yok.
Ejderhaya teklemek için de o şeyleri de kırmalıyız.
Ay düşecektim ha.
Böyle biz gidersek 2 yıl sonra portalı buluruz.
Ya ben portalı bulmak... Köy!
Köy mü?
Köy yakınlarda. Ya hep benim
Oha, sen benden ne kadar uzaktasın.
şey buldum, böyle bir şey.
Buradan ışınlan. Ne? Orada ne? Tamam, neyse ne.
Oha, ev gibi büyük. Bu kadar büyük.
Yok.
Bu kadar büyük mü? Ben bile şaşırıyorum.
Tamam, burası yeşil olmalı yoksa ışınlanamayız.
Ben ışınlansana bir. Nerede?
Dur bir. Çok yakındayım sana.
Ne çok yakındasın. En uzak kişi sen.
Dur.
Oha, sandık var. Sandık buldum.
Ya ben ne yapıyorum? Çok yakınım sana.
Şu balonlar ne? Balon gibi bir şey.
Hayır hayır. Boşluğa düşecektim abi. Bu boşluk nasıl oraya ulaştı? Hem bir de neresi?
Ben köye yakınım.
Portal var mı orada?
Bakayım. Daha köy bulunmadı. Oha, uçuyorum uçuyorum ben. He, ben niye uçuyorum?
Hayır. Zannettim öldüm. Eğer süper kahraman olmasaydık şimdiden ölmüştük.
Bak iki kere zıpla. Uçuyor.
Bu ne? Bir bina buldum.
Ha, onun içine gir, tüm sandıkları bul. Sandıklardan çok iyi şeyler çıkıyor. Altın da.
Onun içinde sen var.
He, ben gittim şey. Şu an 15 tane demirim var madene hiç gitmeden.
Tamam. Boş ver. Yemek sorunumuz var.
Yemeği doydurmak için şey de var. Bir tane balon var. Tüm ne kadar açsan hepsini doyduruyor. Çok hızlı. Senin canın kaç?
Benim şu anda 17 gibi bir şey.
Spiderman buldum. Kostümü.
Şimdi 6 demir. Bunları buraya koyalım. Bunlar bize çok da lazım olmuyor.
Yes. Aynen ne Olur, balondan olsun. Evet, balondan var.
Balondan olursa ne olur ki?
O balon seni 2 saniye öldürüyor.
Bana da versene ondan.
Yani değil o da.
Tam burada bir sandık daha var. Neyse. Kostümü ne yapalım şimdi biz? Bu Spider-Man iksiri. Bu iksir ne işe yarıyor?
Ben de tam çözemedim. Sen oradasın.
Gelme buraya.
Bak sana göstereyim hangi balon. Hayır, ne güzel oldu.
Burası çok boş. Oha. Buraya girmek yasakmış.
Yok, oraya gir.
Su var.
O balon gibi bir şey benziyor değil mi?
Tamam, buldum. Bunu yersem ne oluyor mu? Ha, beni hızlıca açlığımı dolduruyor. Peki ya burada bir şey var mı? Burada bir doktor var. Doktora. Dur. Tamam hemen geliyorum oraya. Nerede o resim? O resim nerede? Burada bir resim.
O resimde bir tane elmas var.
Evet.
Evet, bak.
Bu resim o kadar pahalı mı?
Örümcek adam. Örümcek.
Tamam hadi gidiyoruz.
Hadi.
Burada köy gibi bir şey yok mu? Dur ben köy bulunca hemen geliyorum. Köy bulup hemen geliyorum. Dur, köy bulup hemen geliyoruz. Evet, sabahtan beri köyün peşine geziyoruz. Köy bulduk. Buraya köy bulduk da Osman, sende Ender gözü var mı?
Evet.
Tamam. Onun bir tanesini atsana.
Al sana 12.
Yok, bir tanesini at dedim. Neresin?
Ben ne bileyim, sen beni bul.
Ya git, nereye gittin? Yoksun ki.
Gel.
Tamam atsana o diğerlerini yere.
12 tane var ya. Al al.
Yok yere doğru at. Sen bulmaya çalış.
He tamam.
Sen o kadar değil ya. Abartmasan şaşırırım.
Şurada mı?
Onların hepsini topla.
Zaten sende 12 tane var, bende de 12.
Abartmasan. Dur. Onları toplamalıyız. Osman en son Nether'a gitmişti. Tam da burada. Haydi kalksana kalk kalk. Oo kazıyor.
Ben oradan ben seni vurabilirim.
Neren?
Gel bakalım.
Ay, ay, ay. Beni öldürmesen sevinirim. Dur ben oraya atayım. Hayır, hayır. Kazıyor musun? O zümrüt buldum. Yardım et bana. Bırakalım.
Ya düştüm.
Nereye düştün?
Ya düştüm.
Oh. Hadi çık. Osman burada beni öldürecek. Tamam. En azından burada bir ölüm. Nereye kadar kazdın?
Bu kadar.
Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Tamam çok iyi.
Buldum.
Tamam tamam.
Ben bu ne alaka?
Yok kazma kazma kazma. Şimdi o portalı kazacaksın, bizim başımıza bir iş açacak. Lan dur. Senin gece görüşün var mı?
Yok.
Ya böyle şimdi. Dur dur ben biliyorum ne yapacağım. Ya no. Ya ben böyle tamam. Diğer bu. Tamam. Bunu bu seferlik buraya alıyorum. Nereye gitti? Envanter dolu olduğu için alamıyorum. 2 dakikaya madene gitmeden hemen envanterimi doldurdum ya. Bilmiyorum. Buldun mu?
Yok.
Öyle işte.
Ya körken nasıl buldum? Düştüm. Tamam gidiyorum. Lütfen böyle.
Emin misin? Emin miyiz?
Ya neyse.
Evet Emin.
Buldun mu? Burada yok. Ya böyle iş. Ya burası çıkışı bile gitmiyor. Ne oluyor? Tamam buraya böyle.
Hemen geliyor.
Böyle geliyor. Böyle gitsek. Belki olur. Burası ne kadar? Tamam. Burası da nerede? Dur, kesin bir yukarıda katta olmaz. Burayı hızlı yapayım. Ya bana bir ışık lazım. Buraya bunu kırsın. Şu an. Ulan. Sen kimi saldırıyorsun? Biliyor musun? Ecelini saldırıyorsun, ecelini. Saldır saldır. Öleceksin yakında. Ya sen şu an. Hadi.
Buldum. Işınlan.
Nasıl? Buldun mu?
Evet.
Ya kırmaya boş ver de. Ben zıpla.
Bana
Şimdi sen böyle devam et. Buraya kazsana böyle. Ha, kazmana gerek yok. Kazmana gerek yok. Şimdi boyutları benim. Ben niye körüyüm? Ben senin yüzünden göremiyorum ki. Ha, böyle zıplıyor. Sen öyle git. Ben gidip bu bütün şeyleri öldüreceğim. Benim gücüm nereye gitti? Tamam burada. Bunu da artık alabiliriz.
Yok ben ikimiz de yapalım.
Dur. Nerede? Ne oluyor lan? Ya gitmiyor mu? Yok, bu benim başka bir yere ışınlandırıyor. Böyle olmaz. Osman sen bir şeye dönüşsene.
Benim malala kestim. İşlerini hallediyorum.
Hayır olmadı.
Yes.
Hepsini bitirdin mi?
Yes.
Wow, wow.
Gidiyorum. Bazen düşüyor.
Geldim.
Enerjim bitti resmen.
Ya yetişmişsin.
Tam orası. Bu benim bak seninle.
Bir canım. Bir canım. Hayır öldüm.
Işınlanırsın. Yok. Resmen uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Tamam. Böyle olursa. Wow. Oo, birazcık. Osman şimdi ejderhayı yakalayacağım. Hazır mıyız? Ejderhacık gelsene. Korkuyor musun? Ecelinle yüzleşeceğim şimdi. Gel. Hoppala. Gel. Ay, hayır ortada kaldım. Bir elmas setimiz yok. Gel gel. Neredesin? Lütfen. Tamam. Ya işte. Yok. Gel arkadaşlar. Hayır, bu endermenler şimdi bana sinirli. Gel gel karşıma. Sen de daha ben görürüm. Ay benim burada. Değil.
Ben sana yardımcı olurum.
Yardım etsene.
Ben geldim.
Canım baya az.
Ben hepsini kırdım.
Tamam. Neyse. O canım bir. Canım bir. Kaç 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 kaç. Canım bir. Canım bir.
Ejderhayı yakalayacağım.
Dur dur yemek.
Hep istediğim bir ejderha alacağım.
Yakalanmıyor. Canım olsun bir. Yap. Sen
Bak bir
az önce ne yaptın sen? O canım. Sen beni öldürmek mi istiyorsun Osman?
Ya ben ejderha.
Canı da azıcık kaldı. Bu ejderha ölmeden ben.
Ulan ne yapıyorsun ejderhayı? Ben ejderha katman kayısı bu arada.
Aferin.
Var ya mantarında oldum katman kayısı oldu kadar.
Ya yeter abi. Şuraya yakaladım. Ne yaptın?
Of, çok acayip yapıyorum. Ne bu? Orada havadan atlar.
Oha buraya girmek bile zor. Hayır hayır hayır. Yuh ben uçuyorum resmen. O canım canım canıma bak canıma. Bir ekmek ve oyunu bitirmeye çalışıyorum. Hayır hayır canım canıma bak.
Katman kayısı yanlışlıkla param.
Canım azıcık kaldı. Son 5 canım var 5.
Ben son ölüyorum. Öl.
Öldürsen ben gelirim.
Son canına kadar savaş yap.
Değil.
Hemen geliyorum.
Hı. O canıma bak. Dur.
Nerede?
Nereye gitti lan bu? Korktu herhalde. Benden korktu. Dur. Tamam bunu açıyorum.
Bak katman kayısı öldürdüğüm kadar.
Ne oldu? Nerede bu nerede?
Ha, buldum.
Canı bir. Ben böyle yumruk var ya, oturarak vurursan daha çok vuruyor.
Ya çekilsene, sana vuracağım.
Sen niye benim yanıma geldin?
Asıl sen benim yanıma. Ben sabahtan
Lan lan. Oyun nasıl bitiyor? Oyun nasıl bitiyor? Buradan o yeniden düzeldi. Görüşmek üzere.
Dur şunu da alayım.